Ünlü manken ve sunucu Çağla Şıkel, önceki akşam Reza Vanessa İlkbahar Yaz 2022 koleksiyonunun tanıtıldığı defileye katıldı. Şıkel, iş insanı Deniz Şahin ile aşk yaşadığı iddiasına yanıt verdi. Ünlü manken hayalindeki erkeği de açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü manken Çağla Şıkel, önceki akşam Reza Vanessa İlkbahar Yaz 2022 koleksiyonunun tanıtıldığı defileye katıldı. Şıkel, iş insanı Deniz Şahin ile aşk yaşadığı iddiasına yanıt verdi. Ünlü manken, hayatımda kimse yok. Eğer hayatımda birisi olursa bunu kimseden saklamam. Sonuçta 20'li yaşlarımda değilim, diyerek kalbinin boş olduğunu duyurdu. Hayalindeki erkeği tarif eden Şıkel, başarılı, çalışkan ve disiplinli erkekleri seviyorum. Beni başarılı erkek etkileyebilir. Aşka kapılarım açık. Tabii biraz da nasip kısmet bu işler, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.